İşte Shakira'nın sesi. Ruhunda 3 dev enerji çarpışıyor. 19-14 para ve aşk kanalı ve o karanlık güçlü 6-14-8 kodları, despotluk. 19 ile doğan başarının mimarı bir bakışta kimin ne olabileceğini görür, dünyayı titretir, milyarları da arkasından sürükler. Ama aynı kadın yıllarca küçük dramlarla sarsıldı. Yanlış adamlar, kıskançlık krizleri, yeterince iyi miyim sorusu ve korkusu. Büyük hayalleri erteleyip çocuklarıyla kendini artık bu ateşe atmış durumda. Ama 14 kanalı kalbine kazınmış. Pique ile 12 yıl dışarıdan mükemmel, içlerinde bomboş bir ilişki yaşayan, çok verici, suskun, taşkın. Ta ki aldatma tokatıyla birlikte çökene kadar. Çünkü 14 der ki denge yoksa hiçbir şey olmaz. Ve en derinden 6-14-8 fırtınası vurur da geçer. Geçmiş yaşamında kitleleri peşinden sürükleyen o despot kadın bugün sahnede özgüven maskesiyle dolaşır. Çünkü eleştiri üstünde kurban rolünde boğulmaktansa ben yetersizim diye geceler boyu fısıldayan bu haykırışların aslında bir dönüşü var. Shakira sustu, dinledi, sabretti ama bir anka kuşu gibi yeniden doğmayı da bildi. Şimdi sahnede dans eden 3 enerji var. 19 parayı kendine çeker, güneş olur, görünürlük verir ve ün verir. 14 de huzuru, dengeyi ve bolluk bereketin aslında bardağın dolu tarafını görebilmeyi ona gösterir. Yani 6 kendini seçmek, 14-8'de geçmişin zincirlerini kırmak bir kraliçeyi doğuruyor. Artık ne kadar veriyor, ne kadar az alıyor. Ne despotluk ne de kurbanlık. Sadece kendisini ve hayatının efendisi olabiliyor. Sen de bu ne enerjilerden birini ya da birkaçını taşıyorsan bunu asla unutma. Küçük şeylere, yanlış insanlara harcadığın her saniye potansiyelini keşkeye götürür. Bırak artık ertelemeyi. Bırak sustuğun yerden Shakira konuşsun seninle birlikte. Büyük düşün, dengeli sev, geçmişin zincirlerini kır, kendi karanlığından yeniden güneş gibi doğmayı bil, hayatını güzelleştir. Çünkü o kız Shakira bunca karanlıktan dans ederek çıktı ve sen de dans ederek çıkabilirsin. Yorumlara kalp bırak. Hangi enerji senin için yanıyor, tutuşuyor bana söyle. Çünkü şimdi tam sırası artık güneş olmaya, görünür olmaya başlayalım.